Özellikle siyasilerin gaflarına zaman zaman tanıklık ediyoruz. Ancak şimdi izleyeceğiniz bürokratın gafı sanırım sizlere de keşke hiç olmasaydı dedirtecek. Antalya Alanya'da engelli vatandaşların da katıldığı Engelsiz Siber Güvenlik Konferansı'nda bir bürokrat benim çocuklarımda hata yok diyerek engelli olmayı hatalı defolu olmakla eşdeğer tuttu. İşte o konuşma ekranlarınızda.
Güvenlikte Türkiye her zaman hep ilk onda.
Bürokrattan öyle bir açıklama geldi ki duyanları şaşkına çevirdi. İşte bürokratın engelli gafı.
Şahsıma ait 6 tane çocuğum var. Elhamdülillah hiçbirinde bir hata yok.
Antalya'nın Alanya ilçesinde Engelsiz Siber Güvenlik Konferansı yapıldı. Konferansa savunma sanayi bürokratı Ata Şenlikçi de katıldı. Engellilere yönelik yapılan teknolojik yenilikler konusunda açıklamaların yapıldığı konferansta Şenlikçi'den herkesi şaşırtan bir gaf geldi.
Elhamdülillah hiçbirinde bir hata yok. Fakat onlara her okula gidişlerinde ve dönüşlerinde bugün muhakkak yanındaki arkadaşına yardımcı olacaksın. Akşam da neler yaptın arkadaşların için onları söyleyeceksin deriz.
6 çocuk sahibi olan bürokrat engelli çocuğunun olmadığını söylemek istedi ancak seçtiği kelimelerle büyük bir gafa imza attı.
Şahsıma ait 6 tane çocuğum var. Elhamdülillah hiçbirinde bir hata yok.
Bürokrat yaptığı gafın farkına vardı mı bilinmez ancak yaptığı gafla hem engellilerin hem de ailelerinin tepkisini çekti.
Bizim kullandığımız bilgisayarların içerisinde görüntüyü sese dönüştüren ekran okuyucu yazılımlar var.